Bugün Filistin'e katliama karşı hiçbir Müslüman benim elimden ne gelir diyemez. Her gücü nispetinde mazlumların haklı mücadele dünyayı durmaya çalışacak. Ümmetin ızdırapları karşısında üzülüyormuş gibi durmak doğru değil. Bir taraftan zalimi kızıyormuş gibi yapıp diğer taraftan da o peygamber katli, çok peygamber katlettiler. Lanet kavim destekçileri ürün ve hizmetlerine satın almamak icap ediyor. Hiç o bu bir hissiyattır bu. Mesela Türkiye 3 gün bir yas ilan etti. Bu Türkiye'nin güzel bir hissiyatıdır. Bugün dünyada da Türkiye bu mazlumları müdafaa ediyor. Mazlumun tek müdafi Türkiye. Onun için onlara arka çıkan firmanın moda markalarını tercih etmeyi almak vesaire Allah korusun büyük bir gaflet olur. Onların televizyon kanallarını, dijital mecralarını filan onları kapatmak lazım. Velhâsıl bunları yapmazsak zalimlerin değirmenine su taşımaya devam ederiz. Bu da büyük gaflet ve hamakat olur ki bunun da cezası ağır olur. Cenab-ı Hak zulmedenlere meyletmeyin buyuruyor. Yoksa size de ateş dokunur buyuruyor Cenab-ı Hak Hud suresinde. Zulmedenlere meyletmeyin. Yoksa size de ateş dokunur. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki bir savaş iki ordunun ittifakıyla kazanır. Biri gaza ordusudur. Serhatte çalışan ordudur. Diğeri dua ordusudur. Tabi bugün elimizden bazı ufak tefek işte boykot filan, onun yanında da seherlerde dua etmemiz lazım. Bu dualar hangi dualar? Mesela Kehf suresinde bir dua var. O Dakyanus'un o gençleri mağaraya tıkamıştı. Onlar dediler ki bize katından bir rahmet ver ve bize içinde bulunduğun bu durumdan bir kurtuluş yolu hazırla. Bize tabii çok dualar var. Biraz Fetih Suresi. Bunları inşallah okuyalım ve kardeşlerimize bir dua ordusu olarak yardım edelim onu inşallah.